İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse İş Yatırım Menkul Değerler arkadaşlar. İş Yatırım Menkul Değerlere baktığımız zaman en son 10 Ocak'ta tanıtmışız arkadaşlar. Peki 10 Ocak'tan da beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 10 Ocak arkadaşlar tam da şurası, bakın şuradaki kırmızı barımız. Buradan baktığımız zaman desteğimiz 45.59 ve baktığımız zaman 43.96. İkisi de arkadaşlar güzelce denenmiş ve yukarı doğru hızlı bir hareket gerçekleşmiş. Direncimiz arkadaşlar 55.10 iken direncimizi kaça 57 kadar yükselmiş arkadaşlar. Desteklerimiz oldukça mükemmel çalışmış. Ama neticede güncelleme yapmak gereği hissedecek şu anda. 57.78 ve 66.40 bizim için destek, pardon direnç. Destek olarak da arkadaşlar bakın 43.96 biraz aşağı doğru gevşeteceğiz. Orası kaç olacak? Hemen 43.63. Ve baktığımız zaman destek var mı arkadaşlar? Hemen aşağıda bir desteğimiz yakın mı? Yakın, bunu yapmaya gerek yok. Biraz daha uzak olan destek olarak karşımıza çıkan şurası arkadaşlar, yataya bağladığı bölge. Destekleri sayalım. 43.63, 33.67 ve 28.82'de bizim için destek olacak bölgeler diye karşımıza durdu. Peki bunun dışında başka neler var arkadaşlar? Geçmiş trendlerini hemen hızlıca bir kontrol etmeye çalışalım. Bakın yukarıda arkadaşlar mavi trend çizgimiz var. Bunu destek olarak belki kullanma ihtimali var. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun ki bugünkü değeri olarak 41 lira falan tekabül edecek arkadaşlar. İnşallah gelmez ama neticede arkadaşlar böyle bir kanaldan dolayı bir destek direncimiz var diye söyleyebiliriz. Daha önce direnç olan noktada. Hemen Ichimoku Bollinger ve Hacimak değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 52.30. Bakın arkadaşlar neresi orası? Şuradaki siyahlı kırmızı ince bir çizgimiz. Bu 52.30 fiyatımız kaç? 49.70. Yani altında kapattığı için şu aşamada bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim hacmimize. Hacim bizim için ne diyor ki en çok önem verdiklerimden bir tanesi. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz arkadaşlar 1 milyon 500 bin. Baktığımız zaman arkadaşlar 2 milyon 170 bin. Yani fiyat düşerken hacmin yükselmesi bir defa bizim için pek olumlu değil. Peki şuraya bakalım arkadaşlar. Dip noktasında 2 milyon 170 bin lot arkadaşlar, tepe noktasında 1 milyon 900 bin. Fiyat çıkarken hacmin düşmesi de hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Peki baktığımız zaman burası arkadaşlar 1 milyon 900 bin lottan 1 milyon 600 bine. Sadece şu son kısma baktığımız zaman arkadaşlar olumlu olarak düşünebiliriz ama netice arkadaşlar şu kısım olumsuz. Yani ben sadece son kısma bakacağım arkadaşlar. Düşüş çok fazla derinleşecek gibi durmuyor şu aşamada. O zaman CES hacim olumlu, Ichimoku olumlu ve Bollinger şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim diğer bir hissemize Fade Gıda Yatırım Sanayi arkadaşlar. Fade'yi de en son 10 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 10 Ocak'tan beri neler olmuş şöyle bakalım. 10 Ocak arkadaşlar bakın şuradaki kırmızı barımız. Desteğimiz daha önce desteğimiz 10.28 ki bir önceki videolara bakarsanız 10.28 desteğimizmiş arkadaşlar. Gayet güzel çalışmış, altına iğne bırakmış ama neticede 10.13'e kadar indirmek zorunda kaldık iğne bıraktığı için, ama altına kapanışı olmadığı için 10.28 az önceki desteğimiz iyiydi.
Bakalım direncimize baktığımız zaman 13.03 arkadaşlar. Direncimize biraz güncelleme yapmak zorundayız. Baktığımız zaman 13.37 %2 olarak üzerine attık. Peki bundan sonra neler olabilir arkadaşlar? Şöyle bakalım. Aşağıda 10.13 ve 8.42 bayağı bir aşağıda baktığımız zaman %20'ye yakın bir aşağıda durum söz konusu. Aşağıda desteğimiz var gözüküyor arkadaşlar. Hisse şimdi bant aralığından çıktı arkadaşlar. Artık kendini toparlayacağı bir bölge aramak zorunda. Şu anda en yakın, en sağlam olacak karşımıza çıkan denediği arkadaşlar 10.13 seviyesi bizim için sağlam bir destek konumunda gözüküyor. Burayı takip etmek lazım. Direnç konusunda ise 13.37, 14.53, 15.77'de bizim için direnç nokta olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında arkadaşlar bakacağımız neler var? Hemen Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası 12.23. Neresi arkadaşlar? Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Yani hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger Bandı ikisi birden yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki gelelim arkadaşlar hemen hacim fiyat ilişkisine. Tepe noktasındaki 10 günlük hacimimiz 3 milyon lot civarında arkadaşlar. Dibe yaklaştıkça 2 milyon 800, yani fiyat düştükçe hacmin düşmesi bizim için gayet olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ama hacim fiyat ilişkisi şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Galata Wind Enerji'ye arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman en son 10 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 10 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 10 Ocak arkadaşlar tam da neresi? Tam da bakın şuradaki bölge. Buraya baktığımız zaman direncimiz kaçmış? Direncimiz arkadaşlar o dönemde 21.83'müş. Direncimize baktığımız zaman direncimiz arkadaşlar yani rahatlıkla şuradaydı, evet, rahatlıkla arkadaşlar güzel çalışmış aslında. Rahat derken güzel çalışmış arkadaşlar. Yani burası sağlam bir direnç olarak karşımıza çıktı. O zaman şu direncimizi biraz daha aşağı alalım, güncelleyelim. 21.62 bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar aşağıda 17.88 desteğimiz varmış. Burası da güzel çalışmış gibi gözüküyor. Burada da bir sıkıntımız yok. Şimdi o zaman yeni bir direnç ve destek yapmaya ekstradan gerek var mı? Şu aşamada yok. Şunu hemen silelim ve genel bir görüntüye bakalım arkadaşlar. Eğer şunu silebilirsek tabii. Hemen şöyle bakalım. Gel buraya, sen şunu sil. Evet. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar görüntü bu siyah trend çizgisinin üzerine atamadığından sonra kolay kolay da hani yükseleceğini pek düşünmüyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü hala düşüş trendinde. Bakın ne zamandan beri? Kasım'ın 25'inden beri düşüş trendinde. Ha atar mı? Hacim gelirse tabii ki atar arkadaşlar. Çünkü neticede hisseler sürekli düşmezler, sürekli de yükselmezler ama iyi bir hacimle beraber bu toparlanmayı görme ihtimaliniz var ki bana göre arkadaşlar toparlanma ihtimali olacak. Neden? Çünkü bakın fiyat düşerken hacim bayağı bir düşmüş. Ortalama hacimden görüyorsunuz bunu siyahlı çizgiden, şuradaki siyahlı çizgiden. Bu yüzden arkadaşlar toparlanma süreci hacim azaldıktan sonra belli bir süre sonra hızlıca bir çıkışla beraber olma ihtimali var ama şu aşamada bugün yarın denilemeyecek bir vaziyette değil diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar dirençlerimiz 21.62, 23.67, 26.51 ve 29.31 iken Desteklerimiz de 17.50 ve 13.56, aşağıda da ola ki gelmez inşallah ama yani aşağıda arkadaşlar tam şurada 11.54'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkan bölge diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Burada herhangi bir olumlu diyebilecek bir durumumuz yok. Ama neticede olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Bollinger bandımıza. Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar 20.18. Yani şurada siyah trend çizgisinin arkasında saklanan ince böyle görürsünüz belki. Siyahlı kırmızılı bir trend çizgimiz var. Bunu arkadaşlar altında kapatması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemeye de rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama diyeceğiz? Ichimoku olumsuz, Bollinger de olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ve hacme bakalım. Sadece son kısma baktığımız zaman tepe noktasında hacim arkadaşlar 5 milyon 300 bin lot, aşağı doğru indikçe 4 milyon. Yani fiyat düşerken arkadaşlar hacim de düşmüş. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku ve Bollinger olumsuz dedikten sonra hacim fiyat ilişkisine olumlu deme şansımız oluştu. Ve gelelim arkadaşlar vakıf finansal kiralamaya. Vakıf finansal kiralamayı da en son ne zaman değerlendirmişiz? 10 Ocak'ta arkadaşlar. Peki 10 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 10 Ocak neresi arkadaşlar? Bakın 10 Ocak tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman direncimiz o dönemde 4.52 bir şey gelmiş. Direncimize takılmış arkadaşlar. Direncimiz gayet güzel çalışmış. Akabinde 5.52, 5.92 ve 6.38'de diğer dirençlerimiz. Destek olarak da baktığımız zaman arkadaşlar desteğimiz 3.90'mış ama desteğimiz şu aşamada destek vazifesi görüyor ama artık desteklerini kaybetmiş. Çünkü altında bir iğneli kapanış yapmış. 3.51 desteğimiz arkadaşlar akabinde 3.85 kapanışına göre baktığımız zaman 2.95'te diğer desteğimiz. 3.51 ve 2.95'te destek olarak karşımıza çıkıyor. Burada takip etmemiz gereken bir siyah trend çizgisi vardı arkadaşlar. Diplerden gelen ve bu direnç vazifesini görmüş şurada. Bundan sonra arkadaşlar toparlanacak yer arıyor kendisini. Aslında vakıf finansal kiralama benim arkadaşlar orta vadede yükselebilecek hisselerimden hedef de şu anda 29.02 ama tabi bugünden yarın olacak bu hedeflerin hiçbiri değil. Adı üstünde videoların hep orta vadede yükselebilecek hisseler arkadaşlar. Bir yıla kadar periyot var. Endeksten hızlı mı getirirler? Evet, endeksten daha hızlı getirirler. Eğer ki yukarıya doğru çıkma potansiyeli olursa ama netice arkadaşlar belli bir sürede alacaktır diye düşünüyorum. Neyse Ichimoku, Bollinger ve hacmi bakalım destek ve dirençlerden sonra. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 4.22. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger de olumsuz. Ve gelelim hacme. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktasındaki hacim 13 milyon lot, aşağı doğru indikçe 12 milyon lot. Yani fiyat düştükçe hacim de düşüyor. Bu da bizim için arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bizim aradığımız fiyat düşerken hacmin düşmesi ve şu anda bu da gerçekleşmiş gözüküyor. O zaman Ichimoku Bollinger olumsuz, hacim de şu aşamada hacim fiyat ilişkisi de olumlu olarak da rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ve gelelim Çimsa Çimento Sanayi arkadaşlar. En son baktığımızda 10 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 10 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 10 Ocak arkadaşlar neresi? 10 Ocak tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman direncimiz arkadaşlar o dönemde 107. Aşağıda başka desteğimiz varmış arkadaşlar. 85.81 ki şu anda üzerine kapatmış ama neticede o dönemde bozulmuş. Arkadaşlar şu desteği bir defa yok edelim. Şuradan götürelim. Bunu bir direnç yapacağız. Şimdi 107 ve 94 bizim için direnç, destek olarak da 79 ve 71.65'e destek noktası olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki başka bakacağımız ne var arkadaşlar? Siyah direnç çizgisi arasında bir bantlarımız var. Bakın bandımız var siyah direnç çizgileri arasında. Hisse buradan aşağı doğru salmış. İster istemez şu anda kendine bir yer arıyor arkadaşlar. Diğer hisseler gibi tutunabilme mesafesinde şu an en garanti yerler 79.07 gözüküyor arkadaşlar. Neden? Bir önceki yakın zamanda burayı test ettiği için arkadaşlar. Uzak olsaydı belki sıkıntı olabilirdi ama yakın zamanda test ettiği için burası da bizim için iyi bir destek noktası diye söyleyebiliriz. Gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman 90.76. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız da 86.25. Bollinger bandı arkadaşlar bakın şu siyahlı kırmızı ince bir çizgimiz var. Tam şurada böyle. Bunun altında kapatması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar hemen hacim fiyat ilişkisine. Hacim fiyat ilişkisine baktığımız zaman arkadaşlar tam şu dip noktasındaki hacimize baktığımız zaman 1 milyon 900 bin lot fiyat yükselmiş. Hacimle arkadaşlar hemen hemen aynı. Değişen çok ciddi bir şey yok. 1 milyon 900 bin lot yine. Peki fiyat düşerken hacim düşmüş mü? Evet arkadaşlar, fiyat düşerken hacim düşmüş, olumlu. Yani hem arkadaşlar fiyatımız düşmüş hem hacimimiz de düşmüş. Bizim de arayıp da bulamadığımız şey. O zaman diyeceğimiz arkadaşlar Ichimoku, Bollinger, Ichimoku ve hacim olumlu. Bollinger bandı da şu aşamada olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize Kervan Gıda Sanayi'ye. Kervan Gıda Sanayi'de en son 10 Ocak'ta tanıtmışız. Peki 10 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım arkadaşlar. 10 Ocak neresi? 10 Ocak tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Şimdi bakın burada bizim desteğimiz arkadaşlar 23.18 ve desteğimiz arkadaşlar şu aşağı şu saate kadar dokunmadı. 23.18, 21.79 ve 16.80. Direnç olarak da karşımıza ne çıkıyor? Hemen bakalım. Direnç olarak da karşımıza 28.84 ve 30.07 arkadaşlar ki 30.07 biraz daha garanti bir direnç olarak karşımıza çıktı. Peki baktığımız zaman arkadaşlar buradaki aslında doğal yükselişin sonlarına yaklaşmıştı zaten. Yani şu çanaktan dolayı arkadaşlar belli bir hedefleme bölgesi vardı ki 25.28 bizim en çok beklediğimiz noktalardan biri. Şu an arkadaşlar orasını destek olarak tutunmaya çalışıyor ama tabii doğal yükselişin sonu kaç? 35.12. 35.12'yi geçebilmesi için yeni bir hikaye lazım. Yeni bir hikaye yoksa arkadaşlar bir düzeltme ile tekrar diplerden toparlanması lazım diye düşünüyorum. Şu anda baktığım zaman arkadaşlar destek 23.18 olarak karşımıza çıktı diyebileceğimiz.
En yakın desteği. Peki Ichimoku, Bollinger ve hacim değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaç? Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar 26.54. Neresi? Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi ve bunun altında kapatmış. Bu da bizim için arkadaşlar şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyeceğiz? Ichimoku bulut arkadaşlar olumlu, Bollinger bandı olumsuz. Ve hacme bakalım. Hacim arkadaşlar tepe noktasındaki hacim 27 arkadaşlar, dip noktasındaki hacim 20, pardon arkadaşlar şöyle bakalım, tekrar yanlış baktık. Tepe noktasındaki hacim 3,5 milyon lot arkadaşlar, dibe yaklaşık 2 milyon 400 bin lot. Yani 10 günlük hacimden bahsediyoruz. Fiyat düşerken arkadaşlar hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükselişlerini desteklemiyor. Zaten dediğimiz gibi arkadaşlar 23.18 bizim için sağlam bir destek olarak da karşımıza çıkıyor. Buradan da görüyorsunuz. Ichimoku ile hacim fiyat ilişkisi olumlu ama Bollinger bandı şu aşamada olumsuz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.